Hepinize merhaba arkadaşlar, MudRunner'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir tane garaj açmıştık. Şimdi yeni yerler keşfetmeye gidiyoruz. Demircan'la beraber. Hadi gidelim Demircan. Demircan'da Bediran var.
Hadi bakalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeş.
Hoş bulduk.
Şimdi biz ne yapacağız? Demircan bana hiçbir şey aldattırmadı.
<laughs> Bak şimdi sen bir şey al, ben sağdan benzin alıp geliyorum. Sen beni burada bekle. Soldan gideceğiz.
Dur ben de benzin alayım madem. Fullleyeyim.
Tamam. Önüne kırmış gibi oldum ama kusura bakma.
Bu nasıl benzin yeri ya?
Ya orayı sen çok sorgulama.
<laughs> Oyun sesini bir tık açtım. 270 oldu. Şu an bende 270.
Ne? He, tamam. Doldu mu benzinin?
Doldu benimki.
Tamam. Bende de 1200 litre var.
Işıkları açık mı? Açabiliyoruz mu?
Bakayım. L olmuyor. F değil. G. Şey. H tuşu.
K'ye bastım ben olmadı.
H. G değil H.
Aa tamam. <laughs> Demircan dur dur. Video çok gidiyor.
Ha.
<laughs> Biz nereye gidiyoruz?
Hı. Bak.
İşaretlemişim tamam.
Sağ tarafımızda watch point var. Ama buradan değil. Geldik ya buraya. O, şimdi ileride yol ayrımı var. Oradan sağa döneceğiz.
Geri çıkıyorum buradan. Arkadaşlar biraz kör oluyor olabilirsiniz. Kusura bakmayın.
He. Şey kapatayım pardon.
Yok ben kendiminkine diyorum. Seninkinde sıkıntı yok.
He.
Ara sıra geri geri bakıyorum. Ben şimdi ne alayım buradan?
Sen ne istiyorsan onu al.
Yük götürmeyeceğiz mi?
Sen yük alma boş ver.
Yük götüreceğiz mi biz?
Yük yok. Şimdi şu an değil. Şu an bu watch point var ya onu açmamız lazım.
Ha, watch point arkada ama.
Sonra yük taşıyacağız. Nasıl arkada?
Sen neredekini işaretledin?
Bizim tam önümüzdeki en yakındaki.
Ha, sen aşağıdakini işaretlemişsin. Bir dakika dur.
He.
Tamam işaretledim.
Tamam.
74 metre. Haydi bakalım. Haydi bismillah. Ağaçları eze eze geliyorum valla.
Zülfikar. Sol tarafta. Sen de gel. <laughs> Ya.
Lan dur, kamera açısı kaybettim. Heh. Ya ben basıyordum.
Bak burayı görüyor musun?
Basmama gerek yokmuş.
Siyah bir şey var.
Evet.
Hop açtım ben.
Ben de açtım mı?
Bas F1'e bakayım.
Oha, bütün harita açıldı.
Yok bütün diye bundan bak 1, 2, 3 tane var.
Ya watch point'i açmadık yani öteki taraftaki siyahın değil mi?
Evet.
3 var.
Ha, bura bayağı iyi oldu.
İyi tamam güzel. Tamam o zaman şimdi diğer watch point'e mi gidiyoruz üst taraftaki?
Hı hı. Gidelim ne yapalım? Yok şey yapalım mı?
Ne?
Odun alalım.
Tamam.
Lumber Mill var ya. Oraya gidelim.
Lumber mill. Ha bizim eski yer tamam. Bir dakika. Odun nereden alacağız?
Odundan medium alalım.
Yok, nereden alacağız?
Hem bizim garajın solundaki var ya. Sana göre kalan garajın ilerisindeki.
Log station.
Aynen orada.
İşaretten oradan şeye Lumber Mill'e. Lumber Mill'de tamam.
Hı,
642 metre. Hazırım ya.
tamam.
Buradan geri dönüyorum.
Evet.
Şuraya ufak bir tamam, çarpmadık. Güzel. Böyle gideriz ya. Ayşen Arslan gidiliyor. Çarptım bir tık. Bir dakika, kayıtta mıyız? Aynen öyle, kayıttayız. Şu Ayşen Arslan gitsek ne oluyor?
Bizim şey yapmamız lazım. Bir şey olmaz ama kazanma şansımız var.
Hasar aldım da bir tık. 179 metre. Ay 179 hasar. Motor hasar aldı ya.
Bak benim arkadaşım ETS'den alışmışsındır artık.
Bak yine geldim garaja.
Şimdi şöyle yapalım. Diğer tarafı açamadık ya.
Hı hı.
Burada ikimize 4 puanlık bir şey alalım.
Tamam, 4 puan. Medium var. Log kariyer var. <laughs>
<laughs> Sen çalışırsın kariyer.
Ne alacağız?
4 puan bir dakika ben bakayım. Yani 4 puan şey alacak. Ben şunu bırakayım.
4 puan. Tam bunlar 4 puan ya. 100 puan ise teker meker almam gerek var mı yine?
Yani istiyorsan al. O şey değil.
Gerek yok ya. Geçen almıştım, gitmiş zaten. Sende nasıl var?
Kaldırmışsınlar.
Ha, o zaman bir daha aldım. Para mı harcıyoruz buna?
Hı hı. Evet.
Bizim paramız nerede yazıyor peki?
Yok, para değil. Buna para harcamıyoruz. Bu bedava.
Ha, sen ne aldın Demircan?
Böyle medium bir şey aldım.
Ben alamıyorum onu. Kırmızı gösteriyor.
Bakayım.
Bu kariyeri aldım diye mi?
Onları kaldır.
Ha şey. Ha bunu, ne aldım ki ben? Aa, onu alınca alamıyorum.
Tamam.
Sen bundan mı aldın?
Hı hı, evet. Bir de onun arkasında römorku var. Onu alman lazım.
Nerede?
O. Şu an baktın.
Bu mu?
Hı hı, evet.
Ha bu tamam. Hazırım. Gidiyorum. Bu böyle gidecek mi ya? Ha.
Tamam ben devam ediyorum.
Ben düz yoldan gidiyorum ya. Biraz yanlış saptım, bir dakika dönüyorum.
Bunu devam et devam et.
Şurada yol var ya Demircan, sol tarafta.
Sol.
Bura nereye? Oradan gitme. Oradan gitme.
Nereden?
O soldan gitme. Bir dakika.
Niye ki?
Benim gittiğim taraftan gideceğiz. Sağdan.
Niye buradan gitmiyoruz?
Çünkü orada şey, bir şey, oradan bir şey yok ki.
Yol var ya burada.
Kırmızı çizgi mi diyorsun?
Bak burada. Neyse dur, senin peşinden geliyorum, gidelim.
Ha. Ha tamam, oradan gidelim.
<laughs> Tamam, geri dönüyorum. Ulan yanlışlıkla içine geçtim. Neyse içinde gidelim. Kırmızı çizgiyi görmüyorum. Kırmızı çizgi. Şurada bir tık hızlı geçeyim de. Ağaçlar yavaşlatıyor ya. Biz.
Bir şey diyeyim, biz yanlış gidiyoruz abi harbiden.
Evet Emircan yavaş yanlış gitmişiz. Bizi yanlış götürmüşsün.
Sıkıntı yok, devam et. Bir şey olmaz. Bak solda küçük alanı var ya.
Gel gel, geçtim ben buradan.
Biliyorum nasıl geçebildim, helal olsun.
Oh güzel. Tamam buraya geldik.
Burada düz durman lazım.
Buradan nereye? Düz durayım ben.
Beni çekebilir misin?
Nasıl göndereceğim sana?
Ben kaldım abi.
Nasıl göndereceğim?
Pardon. EV'ye bas.
Bir dakika. Bir dakika. Kamera açısını döndüremedim. Bir dakika. Tamam.
Hop kabul ettim.
Lan dur, beni çekiyorum dur. Heh, geldin mi? Gel gel çek.
Tamam, iptal edebilirsin.
Nasıl edeceğim? Ha.
Çarpı olması lazım.
Ha buradan şimdi ne alacağız?
Medium ortadaki var ya.
Ha ortadaki tamam.
Hı hı.
Alamıyoruz.
Niye? Düz durman lazım. Sana sıkıntı mı?
Biraz daha gideyim ileri.
Tamam. Yeter. Bu yeter.
Ay, yine alamıyor.
Belki yayına bakıyorum ben. Şimdi medium var ya ortadaki. Bas ona bakayım.
Ha şimdi aldı. Daha düz durdum da şimdi düzeltti. Hazırım ben.
Tamam, ben de şunu bir ayarlayayım. Hop. Tamam.
Tamamdır. Şimdi bizim diğer yolculuğumuz kaç metre yazmıyor ama 500 tam.
Lumber bir görebiliyor musun etrafta?
Ben gördüm ya. Lumber Mill bizim zaten en başta şey yaptığımız yol değil mi? Ana yoldan gidelim.
Orada değil. Orada değil. Orası şey. Onu bitiririz. İki tane var Lumber Mill.
Nerede diğeri?
Haritanın en sağ altında.
Sağ alt mı sol alt mı?
Yani, hani bana göre sağ alt hani siyah yerin içinde.
Ha, yeni yerde mi açacağız?
Evet, orası da lumber mill ya.
Ha tamam.
Ama oraya nasıl gideceğiz? Benim beyaz çizgiyi görebiliyor musun?
Bizim yo. Şurada odun yeri var.
Bak
O odun yeri ne işe yarıyor?
orası manuel alıkoyman için.
Ha. Bu bayağı sıkıntı ya.
Yani ETS2'nin çamurlu hali. Şimdi bizim buradan geri gitmemiz lazım.
Tamam şimdi
Ya da sola dönmemiz lazım.
geri şu sola dönüyorum o zaman.
Aynen. Oradan. Senin lamban açık mı?
Kilitledim. Ne? Lambam açık evet.
Ha, o bende gözükmüyor.
Ha, seninki de bende gözükmüyor.
Bak şu an açtım ben.
Bende gözükmüyor yok. Burası bayağı dik ama buraya çıkamayacak bu arabalar.
Çıkar çıkar. Ben durdum burada. Sakın gazı bırakma.
Tamam arkadaşlar böyle çıkıyoruz. Tamamdır. Hadi oğlum hadi oğlum. Hadi oğlum bas. Tamamdır. Dümdüz mü gideceğiz sol sağ mı?
Şey sol döneceğiz de beni çekebilir misin?
Çekeyim. Bir dakika.
Tamam.
Gel.
Teşekkür ederim.
Önemli değil Demircan. Tamam şimdi nereye gidiyoruz?
Dur, yanına durayım ben de.
Dümdüz gideyim mi?
Buradan sola gideceğiz. Evet.
Tamam sola döndüm.
Hı hı.
Yallah. Oğlum bas be. Tamam gidiyoruz. Biraz içinden süreyim. Şöyle gidersek daha rahat.
Buradan sağa döneceğiz.
Sağ mı? Yukarı.
Hı, evet.
Tamam.
Biraz geç oldu gibi ama neyse.
Geç olan her şey güzel olur. Da ben niye çıkamıyorum?
Bilmiyorum ki. <laughs> Çıktım. Sayılır. Bir çıkayım.
Ben sana şöyle halat isteği attım. Artık çıkınca kabul et.
Tamam. Şu sudan geçeyim, kabul edeceğim. Bir dakika Demircan.
<chuckles>
Kabul ettim. Niye?
Şu an kabul olmaz. Ben çıktım zaten.
Aa, alan içinde değilsin Demircan.
Evet.
<laughs> Bir tık yanlış yaptık ama. Dümdüz gideyim mi?
Olsun, ben çıktım. Bir dakika bakıyorum. Şimdi dur, sakın gitme. Bir dakika. Haritanı açtığında benim beyaz çizgim var. Görebiliyor musun?
Bakayım. Yo. Aynı üst üste mi koyduk herhalde?
Yok, o değil.
Göremiyorum.
Göremiyorsun değil mi?
Yok.
Ben seninkini görüyorum da şu.
Ben şuradan gidiyorum.
Bak şimdi. Sana şöyle göstereyim. Önünde yol var, ince yollar başlıyor. İlk sağdan.
Hı.
Soldan pardon.
Evet.
Oradan gideceğiz.
Tamam. Buradan sol dönüş var. Sola döneceğim buradan.
Tamam. Dur bakayım. Oradan dönme. Oradan mı döneceksin? Aynen, dön oradan.
Ağaçlar var ya. Ağaçlardan arasından dönmedim.
Yani sakın bunun ağaçlar arasına girme. Sonra kötü olur.
<laughs> Tamam. Şuradan bir dönse. Şu tekeri bir ağacın arkasına at. Olmadı neyse.
Ben kaldım desem ne yaparsın?
Yok kalma.
Çok kötü olur. Ben çıkarım kendi çapımda.
<laughs> Ağaca çekemiyor musun ağaca?
Umarım <chuckles> devriliyordum.
Dur geliyorum. Tamam, Demircan çıktı. Devam edeyim mi ben?
Yani istiyorsan devam et. Sıkıntı yok.
Bir an kötü bir şeyim var diyecektim. Bir dakika. Ha tamam. Sahne geçiş yapmışım da bir an. Tamamdır, geldim. Bu su var burada. Neyse dalıyorum.
Aynen oradan geçmek zorundayız.
Devireceksin.
Ya neden böyle oldu?
<chuckles> Arabanın uykusu gelmiş. Dur ben ağır ağır geliyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arabayı kurtardık ama kütükleri kurtaramadık. <laughs> İki tane kütüğümüz kaldı. Ekstradan da bir tane geldi. Anlamadım nereden geldi. Hadi gidelim mahalleye. Ya o nasıl düştü orada ya?
Umarım o küçükler düşmez.
Bunlardan belki puan gelebilir. Gelir mi?
İnşallah gelir.
Bak bir tanesi devriliyor. O zaten kırmızı gözüküyordu ama ikisi yeşil.
Az 2 dakika durur musun?
Durayım.
Bir şey yapacağım. Bir dakika. Biraz da yaklaşayım sana.
Ben de kütüğü de aldım.
Ne oldu?
<laughs> Kütüğümü aldım. Demircan daha veremem. Kütüğün hepsini alıyorum.
<chuckles>
<laughs> Kütüğü alıyorum kütüğü. <laughs> Demircan olan kütüğü de aldın ya.
Aa. Zülfikar.
Ne oldu?
Bir arkana bak.
Of.
Lan.
<laughs> Ya ne sorun diyorum. <laughs> Ben bastım gidiyorum. Bıktım ya.
Biz bunu götüremeyeceğiz.
Bir tane kütüğüm var. İnşallah o kabul olur. Birisini de Demircan çaldı zaten.
<chuckles> Onu bile çaldım.
Yazıklar olsun Demircan. Basıyorum.
<chuckles> Biz bunu yapamayacağız.
Oğlum sakın düşme. <laughs> Sakın, bir tane kaldı. Bas oğlum bas.
Sen neredesin?
Ben basıyorum Demircan. Motor arıza almadı lan. O nasıl oldu onu anlamadım.
Ben bayağı basarım. O hasar full olunca şey oluyor.
Ha, 210 litrede benzin var. Devam ediyoruz. Demir teşekkür ederim.
Lumber mill'e geldik de.
Bir arkadan yemediğim. Seninkiler nerede?
<chuckles> Benimkiler hava oldu.
Onu vermem. <laughs>
Onu vermelisin. <chuckles>
E ne oldu? Ben geri de veremiyorum bunları. Kabul de etmiyor.
<chuckles>
Nasıl olacak?
Zülfikar.
Ha.
Bizim buraya bir defa daha küçük taşımamız lazım.
Bu serinin de burada sonuna geldik arkadaşlar. <laughs>
<chuckles>
Bu bölümde burada sona gelelim. Belki de serinin sonu olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoya like atıp kanala abone olup yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Şöyle bir de poz verelim. Bay bay.